Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Action nasıl full yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak şu aşağıda vermiş olduğum linkten bunu indirin. Sonra bunu açın. Buradan dur. Ya bu değil. Yanlış yere girdim. Onu silmiştim ben. Aa, neredeydi? Her neyse, şimdi Google'daydı o herhalde. İndirilenler şöyle. Hadi indirilenler nerede? Ha, indirilenler. Action. Ha, tamam. Gelin şuna. Arkadaşlar, sonra full yapmayı açın. Action X'e girin. Oradan onu indirin. Aşağıda zaten şifresini de vereceğim. Onu Action oradan indirin. Sonra Mirillis Action. Hangisi? Ha, ilk önce Mirillis Action indirin arkadaşlar. Buraya parolasını aşağıda vermiş olduğum linkten indirin. Sonra full yapma. Bunu da buradan indirin. Sonra Türkçe yama. Bu 64 bitini 4. Ben videoyu durduracağım, sonra size şeyli şeyli detaylı detaylı söyleyeceğim. Devam ediyoruz. Şifre şimdi bugün geri devam ediyoruz. İlk önce full yapmayı indireceğiniz. Sonra şöyle şifre de bu. Sonra girin buna. Sonra evet deyin. Ben bunu indirdiğim için bu hatayı veriyor. Size bu hatayı vermez. Oradan ileri ileri deyin, indirin. Her şeyi ileri deyin. Ama ondan önce Mirillis Action olması lazım. Ama Türkçe ama 64 bitse 64 bitine, 32 bit ise 32 bitine şifre yazın. Tamam. Bunu buradan çıkart deyin. Sonra ise böyle böyle sonra böyle yeşil yeşil şeyler olacak, doluyor diye. O dolduktan sonra ise Türkçe olacak. Türkçe ise şöyle oluyor. İlk girdiğinde hala İngilizce oluyor. Şeyi reset attıktan sonra Türkçe geliyor. Neyse, kapatın geri açın, öyle oluyor. Yani böyle işte bir videomuzun daha sona gelmiş bulunmaktayız. Bu arada bu yeni kanal fotoğrafı zaten görmüş olduğunuz üzere. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri seviyorum.